Buyurun buyurun bunlardan da alın. Sizin için getirdik özel. Güzel olmuş. Misafiriniz gelmiş efendim. Defo. Bazen kötüler de kazanır. kardeş. İçinde kalmasın. Ne oluyor lan? Olan şu kardeş. Soner kardeşimiz raconu bozdu. Aramızdaki husumet yıllar önce bir anlaşmaya bağlanmıştı. Ama o ne olduysa sözüne sadık kalmadı. Bizde i̇şte bunun affı olmaz. Masumlara el uzatılmaz. Ee, kendi raconumuzu kendimiz kesecek halimiz yok. Adamlarını getirdik dışarıda. Siz sorun. Doğruya, eğriye siz karar verin dedik. Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı. Ee, şimdi siz sorun, siz değerlendirin. Bir zamanlar sonerin olan artık bizimdir. Hmm. Hmm. <laughs> Güzelmiş kardeş. De, ne gerek var? Ne zahmet etmişsin? Hmm. Güzel kardeş.

Ustavili mašinu. Ani kak to ulyte. Co si čas? Başkaları da vardır, bunda bitmez. Bitmez Kaçmak kaçmakla bitmez Ali. Peşindeler dayı, bunlar Ali'den elli kat tehlikeli adamlar. <laughs> Ali'yi de hafife alma yani. daha biz gitmeden beni indirmeyi planlamıştı Ali. Teşkilattan birisi var. Teşkilatın yüz karası biri. Ondan yardım istemiş. İçeriden birinden aldım haberi. Bir şey öğrenmiş mi? Öğrenmemiş ama öğrenecek. <laughs> yani biz ne istersek onu öğrenecek yani. Benim ne kadar güçsüz olduğumu öğrenecek. Nasıl yalnız kaldığımı, tek başına kaldığımı öğrenecek. Sonra peşine mi düşecek? Ee, kendi değil. Başkası düşecek. Bu adamın bugüne kadar sahip olmadığı ne var şimdi elinde? Kumanele. Orada bu işi yapacak tek bir adam var. Onu kullanacak. Dayı toplayalım adamları, ha? Herkesi toplayalım. Onlar bizi vurmadan gidelim, biz vuralım onu. <laughs> Tersini yapacağız çocuk. Onlara tam vurulacak bir hedef göstereceğiz. Güçlü olmayacağız. Güçsüz olacağız. Niye dayı niye? fırsat bulsunlar diye, yani, hücum etsinler diye, haksızlık etsinler diye güç kazanmalıyız. Yani, güç kazanmak için güçsüz görünmeliyiz. Al şu kağıdı, topla adamları, ne söyleyeceğini sonra anlatacağım ben sana. Hadi.